Vereceğim artık, kim tutarsa ona direkt diyeceğim de tutan biri yok herhalde. Şey, mikrofon. Ya benim bir de fotoğraf çekmem lazım.
Tamam, tamam.
Bugün söz bende değil. Bugün söz öteki tarafta. Ben şu an bir basın olarak aslında neredeyse buradayım. Sadece konuyu size aktarmak, aktarmak için burada size canlı yayını açık açık sunacağım. Zaten televizyon kanalları da burada.
Bir dakika.
Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bu canlı yayını tüm tanıdıklarınıza paylaşmanızı istiyorum. Ne kadar çok izleyen o kadar çok hak talebine tekabüldür.
Merhaba. Merhaba. Geliyor mu sesim? Buradan geliyor mu sesim?
Mikrofonu biraz yaklaştırabiliriz.
Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, hoş geldiniz. Bugün burada bir meslektaşımıza yapılan şiddetle ilgili toplanmış bulunuyoruz. Biraz sonra ben, yani Profesör Doktor Murat Arslan, Türk Veteriner Hekimler Birliği Başkanı olarak elli altı odamızı da temsilen basın açıklaması yapacağız. Daha sonra da e, paydaşlarımız fikirlerini beyan edecekler. Hepinize teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. Kamuoyuna ve yetkililere çağrımızdır. Veteriner hekimlere şiddet, topluma ve toplum sağlığına karşı şiddettir. Bugün buraya eğitimini aldığımız ve bizim için kutsal olan mesleğimizi yaparken karşı karşıya kaldığımız ve artık tahammül edilemez noktaya gelen şiddeti kamuoyuyla paylaşmak ve yetkililere sesimizi duyurmak için toplandık.
Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi ve seksen bir ilimizi temsil eden elli altı Veteriner Hekim Odası'nın yöneticileri ve üyeleriyle birlikte eş zamanlı olarak bütün ülkede bu basın açıklamasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Veteriner hekimler koruyucu hekimlik hizmetleriyle salgınları önleyerek toplum sağlığını korurlar. Hayvanların sağlıklı ve refah içinde yaşamasını sağlarlar. Gıda denetimleri ile toplumun sağlıklı, güvenilir gıda tüketmesini sağlarlar. Hayvan varlığını koruyarak hem ülke ekonomisine hem de vatandaşların ekonomik hayvansal ürüne ulaşmasına katkıda bulunurlar. Ayrıca insan sağlığı ya da hayvan sağlığında kullanılan aşı ve ilaçların geliştirilme süreçlerinde aktif rol oynarlar. Görüldüğü üzere veteriner hekimlik mesleği toplum sağlığı, hayvan sağlığı ve çevre sağlığı açısından yaygın etkileri olabilecek risklerin bertaraf edilmesinde en büyük bariyerdir ve bu nedenle stratejik bir konumdadır. Tam da bu stratejik konumu nedeniyle veteriner hekimleri kendi çıkarları önünde risk görenler geçmişte de bugün de de şiddete başvurmaktadırlar. Mesleğimizi değersizleştirmeye çalışmaktadırlar. Bu yaşananlar yeni değil. Geçmişten başlayan, bugün artık dayanılmaz hale gelen bir süreçtir. Bu şiddet bazen kamu adına gıda denetimi yapan veteriner hekime, bazen çalıştığı kurumun eksiklerinden sorumlu tutulan belediyede çalışan veteriner hekime, bazen kar kaygısıyla gözü dönmüş işletme veya hayvan sahiplerinin halk sağlığına zararlı olan hayvansal ürünler için tüketilemez kararı veren işletme veteriner hekimine, bazen mesleğinin gerektirdiği tüm bilimsel mesleki tedavi uygulamasına rağmen tedaviyi beğenmeyen hasta yakını tarafından serbest veteriner hekime, bazen emeğinin karşılığı olan ücreti isteyen veteriner hekime, bazen aşı karşıtlarının ve sanal ortamdaki bilgi kirliliği nedeniyle ücra köylere aşı için giden kamu veteriner hekimine, bazen taciz olarak tek hedefi beş yıl eğitim aldığı mesleğini yapmaya çalışan kadın meslektaşlarımıza, bazen hayvanları sömürmeyi meslek edinen ve rant kapısı haline getiren sözde hayvanseverler, gerçek hayvanseverleri tenzih ediyoruz ve trolleri tarafından sosyal medya linçiyle veteriner hekimlere yönelik olarak ara vermeden devam ediyor. Nitekim geçen yıl tam da Dünya Veteriner Hekimler Günü'nden birkaç gün önce Yozgat Sorgun'da mezbahadaki eti halk sağlığı için risklidir, tüketilemez kararı veren meslektaşımız veteriner hekim Volkan Lale bıçaklanarak öldürülmüştür.
Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İzmir'de meslektaşımız veteriner hekim Caner Ülgen ilk müdahalesini ve sevkini yaptığı hastasının sonrasında kaybedilmesi üzerine dört hasta yakını tarafından darp edilmiştir. Ağustos iki bin yirmi üçte Ankara'da mesleğini icra eden meslektaşımız veteriner hekim Ceren Eroğlu bir hasta yakını tarafından kendisinin tedavisi süresince hayatını ka-, kedisinin tedavi süresince hayatını kaybetmesi üzerine görevi başında saldırıya uğramıştır. Bir şey daha eklemem gerekiyor. Bu basın metninde yok. Dün akşam yine görevini yapan bir meslektaşımız belediyede, e, darp edildi. E, olay hukuka taşındı. Biz biliyoruz ki iş güvencesi ve can güvenliği nedeniyle açıklanamayan daha onlarca şiddet örtbas edilmekte, bizlere ve kamuoyuna yansımamaktadır. Yaşanan bu şiddet biz veteriner hekimleri artık yeter dedirtecek noktaya getirmiş. Birçok meslektaşımız ya mesleğini bırakmış, başka işlere yönelmiş ya da yurt dışına gitmektedir. Öncelikle kamuoyuna sesleniyoruz. Unutmayınız, salgınlar, antibiyotik direnci, hayvanlardan insanlara bulaşabilen zoonotik hastalıklar, sağlıklı ve güvenilir gıdaya erişim önündeki, önümüzdeki yıllarda karşı karşıya kalacağımız Unutmayınız, salgınlar, antibiyotik direnci, hayvanlardan insanlara bulaşabilen zoonotik hastalıklar, sağlıklı ve güvenilir gıdaya erişim önümüzdeki yıllarda karşı karşıya kalacağımız en büyük sorunlardır. Veteriner hekimler tüm bu sorunların çözümü için zorlu bir akademik eğitim almış, çok farklı stratejik alanlarda görev yapan ve bu görevleri nedeniyle aynı zamanda halk sağlığının da garantisi olan bir mesleğin mensuplarıdır. Bu nedenle veteriner hekime uygulanan şiddet aynı zamanda toplumun sağlık hakkına uygulanan bir şiddettir. Çünkü veteriner hekime yapılan şiddet, sağlıksız gıda, pahalı et ve süt, çocuklarımızda hayvansal protein eksikliği, kuduz, brusella, tüberküloz, şarbon, Kırım Kongo kanamalı ateşi ve benzeri hayvanlardan insanlara geçebilen hastalıklar olarak halkımıza geri dönmektedir. Başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililere sesleniyoruz. Dünyayı bekleyen pandemiler, gıda krizi ve iklim krizi gibi sorunlar başta olmak üzere Risklerin bertaraf edilmesi, ülkemizin bu süreçleri en az zararla atlatması için alınacak tedbirlerin en başında bu görevleri yapan veteriner hekimlerin can güvenliğinin ve iş güvencesi ile birlikte kamuda veteriner hekimlik otoritesinin güçlendirilmesi ve özlük haklarının iade edilmesi bulunmaktadır. Ancak bizler linç ediliyor, darp ediliyor, daha da ötesi öldürülüyoruz. Ve bizlerle birlikte aslında halk sağlığı da ölüyor. Yaşanan süreç biz veteriner hekimleri yıldırmış, bıktırmış ve artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Sağlık çalışanları için düzenlenen yıpranma payı, ek gösterge, maaş iyileştirmesi ve benzeri bütün özlük hakları konularında ve sağlıkta şiddet yasasında veteriner hekimler kapsam dışı bırakılmış ve dışlanmışlardır. Meslektaşlarımız büyük umutlarla başladıkları mesleklerini bırakmakta, özellikle genç meslektaşlarımız geleceklerini yurt dışında aramaktadırlar. Veteriner hekimler altı yüz elli yedi sayılı vakit kaybedilmeden gereği yapılmalı, veteriner hekimliğin hangi alanında olursa olsun yaptıkları hizmetlerle kamu sağlığını koruyan tüm veteriner hekimler sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınmalıdırlar. Şiddeti oluşturan unsurlar ortadan kaldırılmalı, şiddet tavizsiz cezalandırılmalı, kanunlar ve bilimsel gerçekler önünde sağlık çalışanı olan veteriner hekimlere hakları iade edilmelidir. Bugün Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi ve elli altı Veteriner Hekim Odası'nın eş zamanlı olarak sizlerle paylaştığı bu metindeki taleplerimizin hukuken ve siyaseten de takipçisi olacağımızı bildiririz. Buraya gelerek bizleri destek ve bizlere destek veren meslek odası yöneticilerine, sendikalara, sivil toplum örgütlerine, öğrencilerimize, ailelerine, hasta sahiplerimize ve en önemlisi birlikte güçlüyüz diyerek muayene, poliklinik ve hastanelerini kapatan, iş bırakan, iş yavaşlatan, özetle mesleğine, meslektaşına ve meslek örgütlerine sahip çıkan, mekan ve zaman mefhumu olmadan yaşamını hayvan sağlığı ve refahı ile halk sağlığının korunmasına adayan tüm meslektaşlarımız ile basınımızın çok değerli emekçilerine teşekkür ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi ve elli altı Veteriner Hekim Odası. Veteriner Hekimler Derneğimiz de kısaca görüşünü belirtmek istiyor.
Veteriner hekimler hayvan hastalıklarının teşhisi, tedavisi ve koruyucu hekimliği ile çiftlikten sofraya gıda güvenliğinde, halk sağlığının korunmasında, ilaç ve aşı üretimi gibi birçok alanda önemli görevler üstlenmektedirler. Birçok kanuna göre sağlık alanında faaliyet gösteren ve sağlık sınıfına dahil olan veteriner hekimler ülkemizde Birçok kanuna göre sağlık alanında faaliyet gösteren ve sağlık sınıfına dahil olan veteriner hekimler ülkemizde insan, hayvan ve doğaya yönelik artan şiddet, saldırı, yağma ve talanın mağdurları arasında yer almaktadır. Veteriner hekimler mobbinge, tacize, şiddete uğramakta, darp edilmekte, hatta ve hatta öldürülmektedirler. Her canlının hakkı olan sağlığı savunarak hayvan sağlığını ülkenin en ücra köşelerinden kent merkezlerine kadar her yerde koruyan veteriner hekimler mesleklerinin doğası gereği halk sağlığının da koruyucularıdır. Veteriner hekimler hangi alanda çalışırsa çalışsın kamu hizmeti veren sağlık profesyonelleridir. Veteriner hekimlerin şiddete ve saldırılara maruz kalması aslında toplum sağlığı, ülke hayvancılığı ve ekonomisinin bir saldırıya uğraması anlamına gelmektedir. Ancak tüm çabalarımıza rağmen veteriner hekimler sağlıkta şiddet yasası kapsamı dışında tutulmaktadırlar. Veteriner hekimler yasalar önünde sağlık çalışanı olarak kabul edilmelidir. İşlenen suçlar da dahil olmak üzere özlük hakları ve yaşama, yaşam, çalışma koşulları mevcut yasalara uygun bir şekilde düzenlenmelidir. Mesleğe yönelik artan şiddeti görmezden gelenler bu saldırılarda sorumlu tutulmalıdır. Veteriner Hekimler Derneği olarak Türk Veteriner Hekimler Birliği, Merkez Konseyi ve elli altı Veteriner Hekimler Odası'nın bir günlük iş bırakma eylemini tam destekliyoruz. Hayvanlardan gelebilecek şiddeti kabul ediyoruz. Ancak hayvan sahipleri tarafından yöneltilen şiddete dur diyoruz. Veteriner hekimlerin sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınmasını talep ediyoruz. Veteriner hekimlere fiili hizmet zammı hakkının iadesini talep ediyoruz. Veteriner hekimlerin ücretleri ve tazminatlarının sağlık sektöründeki diğer meslek gruplarıyla eşitlenmesini talep ediyoruz. Ek göstergenin yedi bin iki yüze, özel hizmet tazminat puanının yüz doksana çıkılmasını talep ediyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü ile Sağlık Bakanlığı'nda Veteriner Halk Sağlığı Genel Müdürlüklerinin kurulmasını talep ediyoruz. Veteriner hekimlerin hak ettikleri değeri gördüğü güzel bir gelecek hayal ediyor. Bunun için sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Tüm meslektaşlarımıza saygıyla selam gönderiyor. Veteriner Hekimler Derneği adına bu haklı eylemi destekleyen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, sağlık bir bütündür. Şiddet bütün sağlık çalışanlarına aynı ölçüde maalesef gidiyor. Ee, bu anlamda bizi bugün destekleyen Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri Vedat Bulut Bey de aramızda ee, birkaç şey söylemek istiyor.
Saygıdeğer basın mensupları ve değerli veteriner hekim meslektaşlarım. Çok iyi biliyoruz ki dünyada tarihsel süreci içerisinde tıp hekimliği ve veteriner hekimlik birbirinden ayrılmaz bir bütün. Bugün dünya tek sağlığı konuşurken müfredatlarından, eğitimlerinden iş hayatına kadar bütün bunları birleştirirken Türkiye bu alanda geri kalmıştır. Bakın günümüzde bu küresel ısınmayı hepimiz görüyoruz ve değişik zoonotik hastalıklar ve değişik pandemiler dünyayı saracak. İşte burada veteriner hekimlerin ve tıp hekimlerinin işbirliği çok önemli. Ve Sağlık Bakanlığı'nın ve Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'nın bir araya gelerek bu işleri düzeltmek için tek sağlık konseptini oturtması gerekiyor. Veteriner hekimlere uygulanan bu son şiddet olayından dolayı da gerek şiddet e, uygulayanları gerekse bununla ilgili önlem almayanları, yeterli yasal mevzuat geliştirmeyenleri buradan kınıyoruz ve dayanışma içerisinde olduğumuzu buradan beyan ediyoruz. Şiddet sanal, sözel, fiziksel her alanda giderek artıyor. Gün geçmiyor ki bir meslektaşımız zarar görmesin, darp edilmesin, e, saldırıya uğramasın. Yasalarla bunun düzeltilemediği anlaşılıyor. Bakın bugün İskandinav ülkelerinde artık bırakın sağlıkta şiddeti, şiddet olgusu bile eğitimle toplumun zihninden silinmiş. Çünkü eğitim kitaplarından nefret söylemini, şiddet söylemini çıkarmışlar. Bugün liderlerin de bu konuda sorumlulukları vardır. Liderler cümlelerini kurarken eğitilmiş insanları, sağlık çalışanlarını rencide edecek sözler kullanmamalı. Çünkü liderin söylemi topluma şiddet olarak muhakkak yansıma getiriyor. Ben tekrar dayanışma duygularınızı ifade ediyorum. Saygılar sunuyorum sizlere.
Şimdi Ankara Tabip Odası Başkanımız e, birkaç şey söylemek ister.
Değerli basın emekçileri, sevgili veteriner hekimler, aslında tabii veteriner hekimlerimiz sadece can dostlarımızı iyileştirmenin ötesinde çok değerli ama halk sağlığının en önemli bileşenidir bir sağlık çalışanı olarak. Bugün veteriner hekimlerin talepleri arasında sağlık çalışanı sayılması bile ülkemizin sağlık anlayışının ne kadar Handikaplı olduğunun bir e, göstergesidir. E, biz de sağlığı bir bütün olarak e, değerlendiriyoruz. Bu bütünün de en önemli bileşeninin veteriner hekimler e, olduğunu ifade etmek gerekiyor ki günümüzde bu daha çok e, önem arz edecek. E, saldırıya uğrayan e, veteriner hekim kardeşimize de çok geçmiş olsun diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Dayanışma için biz de teşekkür ediyoruz. Son olarak Ankara Oda Başkanımız Sayın Ahmet Baydın meslektaşımız hitap edecek.
Öncelikle siz değerli basın mensuplarına ve burada bizi yalnız bırakmayan meslektaşlarımıza teşekkür ederim. Bilindiği gibi bu ayın başında veteriner hekimlere uygulanan şiddete bir yenisi daha eklenerek Ankara'da bir veteriner hekim saldırıya uğramıştır. Maalesef bu olay ilk değildir. Hemen hemen her gün bir meslektaşımız fiziki veya sözlü şiddete maruz kalmaktadır. Toplumda bilinenin aksine veteriner hekimler sadece hayvan sağlığıyla ilgilenen bir meslek grubu. Hekimler sessiz canlara şifa dağıtırken aynı zamanda ülkenin dört bir yanında yüzlerce zoonoz hastalıkla mücadele edip kontrol altına almaktadır. Veteriner hekimler mezbahalarda ve gıda işletmelerinde gıda güvenliğini sağlamaktadır. Tüm ülkede salgın hastalıklarla mücadele etmekte, aşılama ve aşı üretim çalışmalarında yer almaktadır. Veteriner hekimler hayvansal ve tıbbi atıkların kontrolünde fedakarca çalışmaktadır. Tüm bu alanlarda hizmet veren ve tek sağlık konseptinin en önemli unsurlarından biri olan veteriner hekimler, sağlık sınıfına alınmamakta, alınmayan veteriner hekimler tüm bu şiddet olaylarına rağmen çevre, hayvan ve toplum sağlığı ve ülke ekonomisi için canla başla çalışmaya devam etmektedir. Gelinen bu noktada veteriner hekimler olarak en büyük ve haklı talebimiz sağlık sınıfına veteriner hekimlerin de dahil edilmesi ve özlük haklarından yararlanmasıdır. Tüm bu şiddet olaylarının önüne geçilmeli, bunun için de veteriner hekimler sağlıkta şiddet kapsamına alınmalıdır. Bu kapsama alınmamız için kaç meslektaşımızın daha darp edilmesi veya görevi başında öldürülmesi gerekir. Tüm bu zorluklara rağmen görevlerini fedakarca yerine getiren tüm meslektaşlarımıza teşekkür ederiz.
Evet, aramızda sendikalarımız var, bize destek olan sendikalar var. Tarım Orkam Sen burada. Kendilerine teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Değerli basın mensupları, hepinize teşekkür ederiz.
Dobida'nın tarihini bilen biliyor. Bir gün hayvana şiddet dedik. Bir gün kadına şiddet dedik. Bir gün çocuğa şiddet dedik.
Şimdi bugün sizden de destek talep ediyorum. Veteriner hekime şiddete hayır diyoruz. Hepsine hayır diye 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 geldiğimiz noktaya bak. Şu an biz şiddete hayır diyoruz. E, lafı hiç uzatmayacağım. Konuyu zaten açık açık anlattı e, yetkililer. Yetkililer varken üstüne bir şey söylememe şu an gerek yok. Konuya değinmeye devam edeceğim, yayınlamaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum.
Çekeyim mi?
Selam.